Demir Nefes hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir kafa topu videosuylayız. Kafa topu en sevdiğimden. Hayır, evet arkadaşlar, bugün yanımda bir arkadaşım var, bir kankam var, eski bir dostum var. Koray oyunda. Oyun olmuş ama. Koray var arkadaşlar. Koray Başaran diye bir kanal var, zaten biliyorsunuzdur. Maçı davet edelim ve oyunumuza hemen başlayalım. Ben de bol şans demiş çocuğa. Aa, normal yapmış. Tam top da, top dondur, top dondur olsun, klon kaleci olsun ve buzlanma olsun. Oğlum o kadar lan! Özel güç yok dedi, özel güç depolamış. Cevap yazacaktım ama yazamayacağım. Hayır abi, hayır abi. Ya abi attı işte ya, özel güçler de olmadan beni yener bu. Abi, hayır, abi dayan. Abi dayan. Hoppala bismillah. Hoppala. La laga bak ya. Laga bak ya. Lan dur lan. Abi lag vardı ya. Oho. Burada arkadaşlar internet felaket. Kusura bakmayın ve kendime gol attım. Ben bir gerizekalıyım. Abi özel güç depolamış yok diyor. Hey. Arkadaşlar kafa topunda ben berbatım. O yüzden hep rastgele güç oynuyorum. Abi adam fark atar. Abi arkadaşlar biliyorsunuz ben özel güç kullanma prosuyum. Lan dur. Lan abi, abi ya şu özel güç olmadan var ya ben çok kötü oynarım. Küçükten bir buzlanma yeter bence Koray'a. Videoda da elim bastı. Abi yu. Abi niye özel güç alıyorsun lan gerize? Abi çocuğa ben niye küfür ediyorum? Abi. Lan sekiz bir. Abi Koray. Uyuz Koray. Arkadaşlar ben ne oldum? Özel güç olsa ben yenerdim. Özel güç olsa yenerdim. Evet dokuza iki. Büyük bir skor. Bu arada arkadaşlar yanımda... Bu yanımda kim var lan? Yok lan kimse yanımda yok. Bizimkileri çağıracaktım da yok.
Bu arada arkadaşlar Koray Başaran'la şey videosuna başlayacağız. Yani kapışma videoları yapacağız. İsteyen arkadaşlar gelsin. Güzel, iyi, eğlenceli. Bismillah. Oho abi ona iki yenildik. Çocuk da hava atıyordu size. Büyük kale. Siz gidin. Tamam lan, özel güç kullanmak var lan. Zamanı uzatayım. Dur çaktırmayın, zamanı uzatıyorum. Ayrıca zamanı uzatmayı çok fena kullanacağım. Oo. Oo, kutumera, oo, kutumera. Abi ilk golümüzü atmak istiyorum. Bir elo bir ben o, ben kazanayım. Abi ya orada nasıl bir hareket çıkabilirim ki yani? Ya fake attı bana. Evet, iki sıfırdan başladık arkadaşlar. O fake attı. Uy. Abi hayır, abi hayır, abi hayır. Yes. iki bir. Abi ya çocuk fake atmak üstüne. Yuh yuh öküz. Aklımı kaçıracağım ben bu Koray'la oynarken. Koray. Ulan Koray. Ben bir deliyim arkadaşlar. Ben bir deliyim. Hakikaten abi ben manyağım ya. Manyak bir çocuk olan Ali Küçükbaş doğdu. Ali Küçükbaş. Ben bir... Abi ben ne yapıyorum ya? Of, birinci eli o kazandı, ikinci elde ben kazanayım lan bari. Abi. Oho. Abi tek yapacağım sıçramak artık vallahi. Hiçbir şey yapmayacağım.
No. Tamam kendime gol attım. Ben bir malım. Ya mat. Öf tamam boş ver. Ne yazıyorsun? Hakikaten ne yazıyorsun? Lan çakala bak. Yazmış gibi gösteriyor gitti. Abi. Uy, fake'e gel. Abi yuh ama topa vuruyorum ben. Hı, bunu mu yapayım yani? Ha, İlla birine git özel güç kullan diyorsun yani Koray. Lan bir üç beş beş üç. Ben nasıl beş gol? Abi. Hani böyle insanımız çok sinirlenir içine kapanır ya. Şu an var ya Kore'ye acayip uyuz oldum. Abi yenebilir miyim ki? Nah yenerim. Hakikaten nah yenerim. Nah yenerim. Abi. Abi gol atacağım. Ah yenerim. Vallahi yenerim. yirmi yedi saniyede <laughs> gol yiyeceğim. Yaşasın. Yenerim. Küfür edeceğim. Defans yap. Full defans yap. Uyuz gelme. Uf, yenebilir miyim lan? Uf, yenebilir miyim? Bismillah. Uy. <coughs> Oh, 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 oh. Ya fake yedim. Oo. Hadi. Oo, oh, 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 oh. Evet arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de şaka yapıyorum. Bu video bu kadarlık olur mu? Arkadaşlar bu arada videoları çok uzun seçme böyle yani on dört dakikada bir böyle yapmamız sebebi acayip kısa oluyor. Oh, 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 oh. Ha, ben niye özel geçiyorum bu, bu boşuna tutuyorum ki? Heh, tamam. Şimdi özel güç kullanıyormuş. Bana geçer Ramsay'ı. Uy, abi yenebilir miyim lan? Çık çık. Yok yenilirim. <laughs> Vallahi biraz geçtim şu an. Uy abi hadi. Ya abi şansıma bak. Çocukluk şansıma bak. Bendeki bala bak.
Fake'e gelmek istemiyorum ama artık. Ah. Hı? Ah, yani adam moralini bozmayın demeye çalışıyorum da. Of, sinir oldum sana. Koray çok sinirsin. Abi ya. Yener miyim lan? Abi benim internetim aslında iyi mi lan bakayım? Ha ne iyi ya? E tam olmasa da e. Oo, abandım lan sana. Koray yeneceğim lan seni. Abi iki iki yapabilir miyim? Abi kendime gol attım. Ben bir malım işte arkadaşlar. Ben bir malım. Ben hep söylüyorum ben malım diye. Yiğit. Eğer bu videoda eğer bu videoyu sen malsın yazarsan. Burada arkadaşlar kapı çaldı. Kapı çalma. Uyuz kapı. Çalma. Hayır abi. Hayır abi dayanmak zorundayım. Abi dayan. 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 Allah'ını seversen dayan. Abi dayanırsan adamsın. Dayanırsan adamsın. Dayanırsan adamsın. Aaaa! Arkadaşlar bu arada ablam geldi. Kapı çalma kapı. Kapı çalma kapı. Kapı çalma kapı. <laughs> Abi lütfen. Abi lütfen. Abi lütfen. Hadi. Yeah! İki iki. Oh. I like you, movie, I like you, movie, movie. I like you, movie, movie. Seçmiyorum bir şey. İki iki. İki iki. O o o. Abi bu kadarlık video boşa giderse vallahi küfür ederim abi. Çok üzülürüm abi ya. Abi, abi hayır. Lan oğlum ya. Kendime gol attım. Sabrıyım işte. Gol yersin böyle. Abi son üç dakika. üç dakikada gol atabilir miyim? Yok lan bir dakika varmış aslında ama mantığıma bak.
Al atar işte böyle lagdan. Lan dur lan, atarım mı? Sabrisin hakikaten Koray Sabrisin, oradan bile atamıyor. Vu, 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 vu. Abi bu çocuk böyle bir arkadaşlar. Şantaj düzenleyen. Evet ben bir gerizekalıyım. Uy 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 uy. Abla bak ya. Abi Allahu Ekber. Allahu Ekber. <laughs> Çocuk sinirlendi. Abi yenileceğim işte. Yendim. Abi Allahu Ekber. Abi. Gol at. Bismillah, ne oldu lan? Evet. Benim ikinci evrimim. Lütfen. Abi lütfen. O gol girerse küfür ederim ama. Yenemezsem küfür ederim. O kadar yaklaşmışım. Abi dur. Abi dur lütfen. Ana. Ya top. Abi. Ya uyuz. Uyuz. Abi yenildim. Evet arkadaşlar, yenilmemin. Yenilmemin anısına arkadaşlar bir on like gelirse gerçekten çok sevinirim. Abi ya ağlayacağım ama artık. Yeter lan yeter. Çok gol attın sen. Öküz gibi attın hatta. Bıraktım oğlum oyunu artık. Sadece sıçrayacağım. Hem lag oluyor. sekiz tane gol yemişiz. <sighs> Neyse arkadaşlar, bu videomuz da buradan bu kadar. Bu videomuz da buradan bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı kesinlikle unutmayın. üç iki yenildim. Çok çabaladım. Yine yenildim işte. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.